Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bilim ve inanılan sabit fikirler. Bilimden ışık hızından bahsederler. Hiçbir cisim, hiçbir nesne ışık hızında hareket edemez. Işık hızına ulaşamaz. Hakikatin bir gerçeği vardır. Bir kural koyduğun zaman doğa, varlık o kuralı çürütür. Nasıl mı? Bilimde herhangi bir konuya yargıda bulunduğumuz an, mesela diyelim ki bardağın yarısı doludur. Bunu öne sürdük. Doğal olarak bir şey de var olmaya başlıyor. Evet, aklınıza gelen kelime. Bardağın yarısı da boş. İkisi de birbirine eşittir. Nasıl mı? Var olan her şeyin karşılığı mutlaka vardır ve de birbirine eşittir ve de öyle olmak zorundadır. Bilimin gösterdiği tüm yargılar, tüm kurallar kadar da bunun bir zıttı vardır. Her ne kadar küresel dünyanın gerçek olduğunu kabul etsek de dünyanın düz olma, alt ve veya karpuz gibi içten oval olma durumu da söz konusudur. Nasıl? Öncelikle şunu söylemek isterim. İnsanoğlunun kameralarının, lenslerinin göz bebekleri hep küresel şekildedir. Lensler, mercekler. Yuvarlak bir merceğin yansıması gördükleri her şey yuvarlak olur. Eğer kare bir mercek lens elinize geçerse yansımasına bir bakın. Tüm objeleri ve küreselleri karesel olarak yansıtır. Biz insanoğlu olarak göz bebeklerimizin, merceklerimizin yuvarlak olduğuna göre var olan her şeyi oval görürüz. Gerçekte de böyledir. Her şeyi oval görürüz. Düz çizgileri de biz oval görürüz ama bunu zihnimiz düzeltir. Aynı karmaşık konuşmaların bir konuşma kalabalığın içinde gürültüler arasındaki sesi ayrıştırma gibi. Ki hiçbir bilgisayar bu işlemi yapacak kapasitede olamaz çünkü bunun bir mantıksal bir algoritması söz konusu değildir. Çok kompleks bir işlemdir.
Beyin önce bir referans noktası arar. Her şeyden önce. İster uykuda ol, ister yürürken olsun, ister konuşurken her zaman referans arar. Müzik dinlerken, konuşurken karşı insanların ses seviyesine bakar. Şarkı söylerken tonu referans alır. Resim yaparken ya bir manzarada referans alır ya da hayalinde kurguladığı, yarattığı bir imgeli referans alır. Her neyse ana konuya geri dönelim. Işık hızından bahsedelim. Hiçbir varlık ışık hızına erişemez. Hayır. Bu komple uydurmadır. İnsanoğlunun çaresizliğinin sonucunu ortaya koyduğu bir teselliden başka bir şey değildir. Işığa göre ise ışık referans aldığınız zaman bizler ışık hızındayız. Acaba ışık mı ışık hızında, foton mu ışık hızında yoksa bizler mi ışık hızındayız? Bize göre foton ışık hızında, eğer bir fotondan referans alırsak bizler ışık hızındayız. Demek ki neymiş? Hiçbir varlık ışık hızına ulaşamaz, külli yalandır. Bir defa ışık dediğimiz, foton dediğimiz şey enerjinin özüdür. Bizim aynı spektrum vardır ışığın, belli bir dalga formu bir spektrumu vardır. Ses dalgalarından başlar, ışık, gama ışınları vesaire gider. Bunu çoğunuz bilirsiniz. Fazla değinmeyeceğim zaten. Işık dediğimizde arada spektrumun arada kalan bir enerjinin boyutudur. Şimdi aklıma şöyle bir şey geldi. Zaman nedir? Einstein'a göre zaman dördüncü boyuttur. Bu da yalandır arkadaşlar. Zaman dediğimiz şey enerjinin hareketidir. Enerji ne zaman hareket etmez, zaman durur. Enerji ne zaman hızlı hareket eder, zaman o kadar hızlı hareket eder. Demek ki neymiş? Gerçek olan zaman dördüncü boyut değil. Zaman enerjinin hareketi. Eğer enerjinin hareketini aksi istikamete çevirebilirsek o zaman zamanı da geri alabiliriz. Ama şöyle bir konu var. Detay var. Eğer tek bir enerjiyi aksi istikametine gönderecek, o enerji için geçerlidir zamanı geri almak. Eğer tüm zamanı, global zamanı geri almak isterseniz o zaman tüm global <laughs> enerjileri ters yönde hareket ettirmeniz gerekir. Bunun evrensel boyutu var, universal boyutu var, var oğlu var. Zaman tek yön bir akışkan bir varlık değildir. Zaman enerjinin hareketidir. Eğer iki noktayı arasını açarsanız uzun bir çizgi ortaya çıkar. Kısaltırsanız kısa bir çizgi ortaya çıkar. Zaman da bu kavramdır. Eğer iki noktayı hızlı bir şekilde açarsanız zaman hızlı bir şekilde gider. Aynı hızlı geri giderseniz o çizgi için zamanı geri almış olursunuz. Zaman enerjinin hareketidir. Bir de yansıma vardır. Bu benim kendi teorimdir. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Yansıma zamandan daha üstün bir kavramdır. Şöyle izah edeyim size böyle. Bir ışığın bir yerden bir yere çarpıp sonradan geri gelmesi. Şimdi fiziksel olarak bunu başka şeylere değiştiriyorum. Işığın gittiği istikameti bir su borusu olarak düşünün. Işığı da bir tane piston olarak düşünün. Eğer bir piston bir yerden hareket etmeye başladığı zaman o su borusunuz kadar hacimsel enerjiyi de karşı taraftan içmiş olacak. Evet. Bu mantıkla baktığın zaman bir yansıma da vardır. Hani zamanın ötesini aşan bazı duyumlar vardır. Bazı olağanüstü durumlar vardır. Gelecekten bilgi almak ya da geçmişteki bir anı yaşamak. Böyle tanımsız dejavu dediğimiz o da dair birçok kavramlar vardır. Eğer o pistonun basıncın ittiği noktadaki kısmı görebilecek bir yeteneğe sahip ve de algımızı geliştirebilirsek ya da geliştirmiş insanlar varsa geleceği görebilirler. Yani bir konuşma olmadan o konuşmanın nasıl biteceğini bilirler ama nasıl olduğunu kimse bilmez. Kimse mantıksal bir izah yapamaz.
Arkadaşlar kafanızı çok karıştırdığımı biliyordum ama mantıksal anlayabileceğimiz en sade kavramlarla anlatmaya çalıştım. Mantık dediğimiz şey de bizim kendi frekansımız, dalga boyumuz, alabileceğimiz bir spektrumdur. Daha ötesi de vardır. Bizim kendi algımız, kendi aklımız, kendi yeteneğimiz ve zekamız edindiğimiz tecrübelere göre kendi kurduğumuz bir kuramdır. Mantık evrenseldir, globaldir. Nasıl? Bana göre mantıklı olan bir şey senin için, senin gözlemleme tecrübene göre mantıklı olmak zorunda değildir. Herkesin haklı. Herkes haklıdır. Ama demokrasi de bu yüzden konmuştur. Benim hakkım senin hakkının eğer önüne geçiyorsa, durduruyorsa ya da sana zarar veriyorsa orada benim hakkım biter. Her neyse. Tekrar ana konumuza göre dönelim. Foton. Foton bir enerjidir. Bizler de bir enerjiyiz. Burada anlaştık. Elektrik ve her şey bir enerjidir. Çok kompleksi geliyor değil mi? Ama ben size söyleyeyim. Her şeyin özü enerji ise tüm doğa, madde, ne bileyim lambalar olsun, televizyon, şu an gördüğünüz telefonunuz veya bilgisayarınızın nasıl oluşuyor? Örnek. Sizin gördüğünüz, şu an beni dinlediğiniz dijital medya, video, resim vesaire her şeyin özü bittir. Var yok. Biri sıfır değil mi? İşte doğanın da enerjidir. Bit dediğimiz şey ise enerjinin varlığı veya yokluğunu gösterir. Gene aynı noktaya varıyoruz. Herkese iyi günler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma üye olmanızı ve de beğenmenizi, beğendikçe benim konuşmalarım ve de emeğim bir şeyler daha bu videonun devamı geldi. Devamı gelir en azından. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar.